Misketin Mavi Işıltısı. Güneşli bir sabahtı. Duru, bahçedeki çimlerin üzerinde zıplayıp oynuyordu. Zıp zıp zıp. Tam o sırada parlayan minicik mavi bir şey gördü. Eğildi ve onu yavaşça aldı. Aa aa aa! Bu da ne? Bu bir misketti. Misket, Duru'nun avucunda duruyordu ama hiç mutlu görünmüyordu. Duru sordu. Küçük mavi misket, nerede olman gerekiyor? Misket yerinde hafifçe yuvarlandı ve uzun, sarı bir çiçeğe doğru işaret etti. HİMM, acaba bu uzun ayçiçeğinin yanında mı? Duru, misketi ayçiçeğinin yanına bıraktı. Ama misket, pıt diye yuvarlanıp uzaklaştı. Orası onun evi değildi. Duru yardım istemeye karar verdi. Merhaba Uğur Böceği, dedi Duru. Bu minik mavi misket nerede yaşamalı? Uğur Böceği bıyıklarını salladı ve nemli toprağı gösterdi. Duru, misketi nemli toprağa bıraktı. Püf, misket hemen geri zıpladı. Orası çok çamurluydu. Misket çamura ait değildi. Duru derin bir nefes aldı ve yukarı baktı. O sırada minicik bir kuş, ağacın oyuğuna doğru uçuyordu. Kuşun ağzında parlak, renkli bir iplik vardı. Duru'nun gözleri parladı. Buldum dedi. Misket, senin yerin orası olabilir mi? Yavaşça ağacın yanına yürüdü ve misketi oyuğa doğru uzattı. Misket, oyuğun içine girince birden kocaman mutlu bir ışıltıyla parladı. Orada başka parlak taşlar ve minik hazineler vardı. Artık evindeydi. Duru gülümsedi ve el salladı.